Sohbetimizin bu 9. bölümünde birçok Kur'an ayetini şefaate delil yapacağız.
Zaten ilk 8 ayette mesele o kadar açıklık kazandı ki, şimdi siz daha birçok ayet daha var deyince şefaati inkar edenlere hayretim bir derece daha arttı. Bu kadar ayete rağmen mi şefaati inkar ediyorlar diye soruyorum kendime.
Evet, maalesef bu kadar ayet-i kerime ve hadis-i şeriflere rağmen inkar ediyorlar. Şimdi biz ilk önce şefaatin manasını bir daha hatırlayalım, sonra da ayetlere geçelim. Ne dersin?
Tabii ki. İlk önce şefaatin ne olduğunu bir daha açıklar mısın? Nedir şefaat?
Şefaat, salih bir kulun, günahkar bir kulun affı için Allah'a dua etmesidir. Eğer duası kabul olursa, falan kul, falan kula şefaat etti denilir. Bunun manası, onun duası hürmetine Allah onu affetti ve cehennemden halas etti demektir. Eğer duası kabul olmazsa, falanca şefaat etmek istedi ancak isteği kabul olmadı denilir. Her şefaat talebi kabul olacak diye bir şey de yok. Allah isterse kabul eder, isterse reddeder. Sözün özü, şefaat, salih bir kulun, günahkar bir kul için Allah'tan af dilemesidir. Şefaatin başka bir manası yoktur. O halde şimdi soruyoruz. Bir kulun başka bir kul için af dilemesi hususunda Kur'an ne diyor? Bu caiz midir, değil midir? Eğer bu caizse şefaat de caiz olmalıdır. Çünkü şefaat bir kul için af dilemekten başka bir şey değildir. Şimdi Kur'an'ın kapısını çalalım ve cevabımızı Kur'an'da arayalım. Mü'min suresi 7. ayet-i kerimede meleklerden bahisle şöyle buyrulur. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ. Arşı taşıyanlar ve onun etrafındakiler yusebbihune bihamdi rabbihim. Rablerinin hamdiyle tesbih ederler. Ve yu'minune bihi. Ve ona iman ederler. Ve yestagfirune lillezine amenu. Ve iman edenler için af dilerler. Ne yaparlarmış? Dikkat kesilin. İman edenler için af dilerlermiş.
Peki bunu nasıl bir dua ile yapıyorlar?
Ayetin devamı bunu beyan ediyor. Onlar şöyle diyorlar. Rabbena vesi'te külle şeyin rahmeten ve ilmen.
Ey Rabbimiz! Rahmet ve ilminle her şeyi kuşattın. فَاغْفِرْ لِلَّذ۪ينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ. Tövbe eden ve yoluna uyan kullarını bağışla. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ. Ve onları ateşin azabından koru. Melekler nasıl dua ediyorlarmış işittiniz mi? Diyorlarmış ki, ey Rabbimiz! Tövbe eden ve yoluna uyan kullarını bağışla ve onları ateşin azabından koru. Şimdi biz şefaati inkar edenlere soruyoruz. Melekler bu dünyada müminlerin affı için dua ediyor, siz bunu Kur'an'da okuyorsunuz. Peki meleklerin ahiretteki şefaatlerini niçin inkar ediyorsunuz? Bizler melekler şefaat edecek derken, meleklerin müminlerin affı için Allah'a yalvaracağını ve dua edeceğini kastediyoruz.
Evet, melekler bunu zaten yapıyor.
Ve onlara böyle dua etmesini de Rabbimiz ilham etmiş ve öğretmiş.
Eğer onların duasının affımızda bir rolü olmasaydı onlar dua eder miydi?
Rabbimiz onlara böyle dua etmesini öğretir miydi? Şefaati inkar edenlere yine soruyorum. Aklınızın almadığı yer neresi? Meleklerin bu dünyada affımız için dua etmesiyle ahirette dua etmesi arasında bir fark var mı?
Vallahi hiçbir farkı yok ve bu şefaatin ta kendisidir.
O halde eğer bu kimseler şefaati inkar edecekse önce Mü'min suresinin 7. ayetini inkar etmeliler. Çünkü bu ayet meleklerin bu dünyada dahi şefaat ettiklerini beyan buyurmaktadır. Cenab-ı Mevla onların şefaatini hakkımızda kabul buyursun.
Amin.
Şimdi de başka bir ayete bakalım. Muhammed Suresi 19. ayeti kerimede Peygamber Efendimiz aleyhisselama şöyle emredilir. Estaizu billah vestagfir li zenbike velil müminine vel müminat. Hem kendi günahın için hem de mümin erkekler ve mümin kadınlar için Allah'tan af dile. Şimdi şefaati inkar edenlere soruyoruz. Ayet-i Celile'de Peygamber Efendimiz aleyhisselama mümin erkekler ve mümin kadınların affı için dua etmesi emredilmiştir. Eğer Peygamberimizin müminler için af dilemesinin bir faydası olmayacaksa bu ayetin manası nedir?
Eğer Peygamberimizin af dilemesini Allah kabul etmeyecekse, niçin Peygamberimize bu emri vermiştir?
Demek şefaat dünyada bile var. Çünkü şefaat bir kulun affı için Allah'a dua etmektir. Peygamberimiz aleyhisselam Allah'ın emriyle bu duayla mükellef kılınmıştır.
Eğer şefaati kabul etmezlerse haşa bu emrin manasız ve faydasız bir emir olduğunu kabul etmek zorunda kalacaklar. Öyle ya, eğer Peygamberimizin bizim için af dilemesinin bir manası yoksa ne diye affımız için dua etmesi emrediliyor?
Şefaati inkar edenlerin gözlerine bu ayet-i kerimeyi sokuyoruz. Sadece bu ayet de değil. Kur'an'ın birçok yerinde Peygamberimize bizim için af dilemesi emredilmiştir. Bu ayetlerin tamamına ne diyecekler? Mesela Mümtehine 12'de şöyle buyrulur. وَاسْتَغْفِرْ لَهُنَّ اللّٰهِ. Biat etmek için sana gelen kadınlar için Allah'tan af dile. Ali İmran 159'da şöyle buyrulur. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ. Ve onlar için af dile. Nisa 64'te şöyle buyrulur. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ. Resul de onlar için af dilerse. Bütün bu ayetlerden anlaşılıyor ki, Peygamberimizin bizim için af dilemesini Allah emretmiştir. İşte bu af dileği şefaattir. Allah bu dileği kabul ederse Peygamberimiz bize şefaat etmiş olur. Kabul etmezse hakkımızdaki şefaat dileği reddedilmiş olur.
Yani dua ve niyaz Peygamberimizden, afsa Allah'tandır.
Aynen öyle. Şimdi şefaati inkar edenler bizi iyi dinlesin. Bir başkasının günahı için af istemek aslında şefaat talep etmek demektir. Buna göre Allahü Teala Resulüne müminler için şefaat talep etmesini emretmektedir. Bakın, şefaat talep etmesini Allah emrediyor. Hani peygamberimizin şefaati yoktu? Eğer Allah peygamberimizin şefaatini kabul etmeyecek olsaydı ona affımız için dua etmesini emreder miydi? Unutmayın, Allah vermek istemeseydi istemek vermezdi. Madem istemek vermiş, o halde vermek istiyor. Şimdi de Kur'an'da diğer peygamberlerin af dilemelerini, yani şefaat talep etmelerini görelim. Meryem suresi 47. ayette şöyle buyrulur. Estaizu billah. Gâle selamun aleyke seestağfiru leke rabbi. İbrahim babası için şöyle der. Selam üzerine olsun. Senin için Rabbimden af dileyeceğim. Bakın, Hazreti İbrahim babası için şefaat talep etmektedir. Ancak babası kafir olduğu için Allahü Teala Hazreti İbrahim'in bu şefaat talebini reddetmiştir. Yusuf suresi 98. ayette şöyle buyrulur.
Estaizu billah, Gâle sevfe estağfiru lekum Rabbi. Hazreti Yakup evlatlarına şöyle der: Sizler için Rabbimden af dileyeceğim. Bakın, Hazreti Yakup da evlatları için şefaat talep etmektedir. Merak ediyorum, şefaati inkar edenler bu ayeti görmüyorlar mı? Birçok peygamber daha bu dünyadayken şefaat etmek istemişler. Bu dünyada caiz olan bir şey ahirette niçin caiz olmasın?
Hatta sadece melekler ve peygamberler de değil, sade müminler bile mümin kardeşlerinin affı için dua etmişlerdir. Yani müminlerin affı için şefaatçi olmak istemişlerdir.
Aynen. Mesela Haşr suresi 10. ayette şöyle buyrulur. Estaizu billah, Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebeguna bil iman. Ey Rabbimiz! Bizi ve imanla bizden önce geçen kardeşlerimizi bağışla. İbrahim suresi 41. ayette şöyle buyrulur. Estaizu billah, Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Ey Rabbimiz! Hesabın olacağı günde beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. Bakın ayetlerin beyanıyla müminler birbirinin affı için daha bu dünyadayken dua ediyor. Şimdi şefaati inkar edenlere soralım. Müminin mümine bu kadar duasını Kur'an'da gördükten sonra hala müminin mümine duası demek olan şefaati inkar edecek misiniz?
Öyle ya, dünyada meleklere, peygamberlere ve salih kullara günahkar müminlerin affı için dua ettiren Rabbimiz, bu duayı ahirette niçin yaptırmasın?
Mümin hakkında yapılan duanın bir kıymeti olmasaydı, Allahü Teala meleklere ve peygamberlere affımız için dua etmelerini emreder miydi? Artık daha ne diyelim, ne söyleyelim. Eserimizin başından bu ana kadar yaklaşık 2 saattir konuşuyoruz. Buraya kadar Kur'an'dan 9 ayet-i kerimeyi şefaatin hak olduğuna delil gösterdik.
Kur'an'ın bu ayetleri inşallah gözlerini açar, gönüllerine girer.
Eğer hala yok dediğim dedik diyorlarsa biz de onlara şöyle bir teklifte bulunalım. Biz şefaat haktır diyoruz ve siz de şefaat yoktur diyorsunuz. Faraza biz Kur'an'dan ayetler gösteriyoruz, siz de başka ayetler gösteriyorsunuz. Aramızdaki çekişme devam ediyor.
Peki ne yapacağız bu durumda?
Böyle bir durumda yapmamız gerekeni Nisa suresi 59. ayette Kur'an bize şöyle emreder.
Estaizu billah. Fe in tenaza'tum fi şey'in, eğer bir şeyde çekişirseniz, ferudduhu ilallahi ve rasul. Onu Allah'a ve Resulüne götürün. İlk önce Allah'a, yani Kur'an'a götürün. Biz davamızı Kur'an'a götürdük ama hala çekişiyoruz. O halde şimdi yapmamız gereken şey davamızı Resul'e, yani Peygamberimizin hadislerine götürmektir. İn kuntum tu'minûne billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız böyle yaparsınız. Zâlike hayru ve ahsenu te'vîlâ. Bu daha hayırlı ve netice bakımından daha güzeldir.
Korkum şu bunca ayete gözlerini kapayan ve görmeyenler, hadisleri görünce de aynı tutumu sergilerlerse. Malum bu kimseler genelde hadisleri de pek önemsemiyorlar.
Bizim vazifemiz hakkı ortaya koymaktır. Yoksa hidayet etmek değil. Hidayeti verecek olan Allah'tır. Şimdi biz bu ayetin hükmüyle amel edecek ve davamızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götüreceğiz. Onları da bu ayetin hükmüne davet ediyoruz. Bakalım şefaat hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor?